Büyük bir Galatasaray taraftarsınız. Öncelikle derbiyi izlediğinizi düşünüyorum. Derbi yorumunuzu alacağım. Daha sonrasında da küçük bir oyun oynayacağız sizinle.
Derbiyi izledik. Hatta derbiye kesin mağlup olacağız diye gittik. Ama FENERBAHÇE İNSAFLI davrandı bize <laughs> bu maçta yani. Beraberlikle Galatasaray'ın yani şampiyonluk yolunda bir merhaleye geçmesine vesile oldu.
Peki Icardi mi Osimhen mi?
Ya çok zor bir soru ama şöyle söyleyeyim. Yani Osimhen'in de çok farklı özellikleri var. Yani çok enteresan bir futbolcu. Türkiye'ye gelen hakikaten çok kritik bir futbolcu ama Icardi de çok iyi bitirici. Yani son vuruşlarıyla Icardi'yi çok arıyoruz mesela şu an.
Hangisini seçersiniz?
Biraz daha Icardi önde bence.
Icardi. Melo mu Lemina mı?
Melo.
Muslera mı İrfancan Eğribayat mı?
Yani ben İrfan Can'ın daha başarılı olabileceğine inanıyorum.
Fred mi Torreira mı?
Yani şey yapamıyorum. İkisi de çok iyiler.
Peki Okan Buruk mu Mourinho mu?
Yani Okan Buruk çok iyi bir hoca. Galatasaray'da da güzel şampiyonluklar elde etti ama tabii Mourinho'nun kariyeri tartışılmaz.
Mertens mi Rafa Silva mı?
Mertens'in de kariyeri çok iyi ama Rafa Silva da çok iyi bir futbolcu.
Hangisini seçersiniz?
Yani Rafa diyebilirim.
Öyle mi? Siz de mi Rafa Silva'cısınız? Peki.